Şimdi tabii ki e, Türkiye'mizin uzay serüveni e, teorik olarak tabii ki tüm kurum ve kuruluşlarıyla hedef olarak da e, zaten e, bu program dahilinde çalışıyordu. Yani e, uzay e, teknolojilerinin, uzay sanayisinin ve uzaya çıkış ve uzay hedefinin aslında birçok e, Türkiye Uzay Ajansı aracılığıyla bunlar zaten yapılıyor. E, ilk defa ama bir astronotun, e, bir e, Alper Gezeravcı'nın, bir Torosların efendim yörük çocuğunun e, şimdi hayır, ben gurur duyuyorum.
Onu bile eleştirdiler hocam. Yani o kadar ilginç.
Hiç eleştirilecek bir şey yok. Gurur duyuyoruz. Kendisi
Pilot kendisi.
Evet.
kendisi bir F on altı pilotu, e, albay rütbesine kadar gelmiş, e, kahraman silahlı kuvvetlerimizin mensubu, Torosların yiğit çocuğu. Yani buraya gitmek. Şimdi bakıyorum sosyal medyada ve medyanın bir kısım taraflı kesiminde e, özellikle Atatürk'ü hedef alan Atatürk düşmanı e, söylemlerde bulunuyorlar. Burada e, Sayın Alper Gezeravcı e, oradaki e, Büyük Önder Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözü. Yani bu söz e, efendim e, Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Bursa'da söylenen bir söz. Bunu nerede söylemiş diye efendim Türk Hava Kurumu'nun e, efendim yine e, Haziran bin dokuz yüz yirmi beş yılında kuruluşu var. bir Haziran bin dokuz yüz yirmi beş. Türk Hava Kurumu doksan sekiz yıllık e, Büyük Önder Atatürk'ün kurduğu bir kurum. Şimdi burada havacılığa önem ver, vermesi, efendim uzayda ki gelişmeleri takip eden bir gençlik arzusuyla gençliğe bir motto olarak hedef koyarak istikbal göklerdedir e, hedefini gençlik adına e, hakikaten teşvik edici bir söylemdir bu. E, bu hedef yolunda da hakikaten Türkiye'miz son on yıldan beri e, büyük ilerlemeler kaydetti. Çünkü bu inovatif gelişmenin içerisindeki bu altmış dokuz üniversitemizin destek olduğu, birçok milli kurum ve kuruluşlarımızın Uzaysan gibi, TÜBİTAK gibi, Aselsan gibi birçok kuruluşlarımızın da dahil olduğu programlar çerçevesinde ben Deniz'le şahsen hakikaten bu programlarda bulunma, fikir beyan etme şansı buldum. Bugüne kadar bunları hiç dile getirmiyoruz ekranlarda. Zaten dile getirmediğimiz için bazı şeyler oluyor da. Ee, şimdi bunları e, eleştirenlere baktığımız zaman aslında e, akılları, başarıları, e, yani bazı hedefleri başaran bir Bayraktar gibi, bir Selçuk Bayraktar gibi, Bayraktar Vakfı gibi İHA'yı, T B üç, T B üç, efendim e, SİHA'yı, bu gibi uçuş sistemlerini, aviyon sistemlerini bir araya getirip bir hedef doğrultusunda Türkiye'mizi bugün savunma sanayinde e, hakikaten güçlendiren isimlere karşı da saldırılar var tabii ki. Onları da yargılamaya, işte hesap sormaya, bilmem neye kalkmak isteyen siyasi demeçler var, beyanlar var. Şunu ifade etmek istiyorum. Sayın Alper Gezeravcı'nın uzaya çıkması aslında Türk gençliğini bu alanda e, motive etmek, bu alandaki araştırmaları, geliştirmeleri e, daha hızlı ve rasyonel bir çerçeveye sokmak amacıyla hı hı. çok önemsiyorum. Bu e, hakikaten bir turistik gezi diye adlandı.
Hocam bu hafta en çok e, Google'da aranan şeylerden biri astronot nasıl olunur olmuş.
Tabii. S- tabii Sayın Gezeravcı, Sayın Gezeravcı yetmiş altı doğumlu, kırk dört yaşında, e, hakikaten e, çok başarılı bir F on altı savaş pilotu kendisi.
Ne kadar güzel bir şey aslında.
Şimdi orada ilk sözlerinden bir tanesi Büyük Önder'in koyduğu hedefler doğrultusunda hareket ediyor olması, Cumhuriyet'in değerlerine, Cumhuriyet'in banisine karşı da gösterdiği efendim saygıyı e, ifade etmesi açısından Türk gençliğine örnek bir davranışta bulundu. Ki bu eleştirenler kimlerdir? Bu eleştirenler bunların başarılmasını, Türkiye'nin tam bağımsız, her alanda tam bağımsız bir devlet olma yolundaki ket vuranlar, engel olmak isteyenler, kendilerince makam bulmuş, kendilerince bir takım yerlerde e, tesadüfen bile olsa bulunma fırsatı olmuş insanların eleştirileri, bunları hiç dikkate almamak lazım Tuğba Hanım.